Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Güneşevler Altındağ Ankara. Burada beş altı katlı eski tip binalar vardı. Görüldüğü gibi çamların yerde süründüğünü, bir kısmının üstten bir kısmının kökten kesildiğini müşahede ediyoruz. Henüz buraya dairelerin başlamadığını görüyoruz. Gittikçe geldikçe buraları gösteriyoruz. İşte güzelim ağaçlar katledilmiş, yerine on beş yirmi katlı şu binalar gibi binalar yapılması için gün sayılıyor. Belki miadını doldurdu diye yaklaşık yüz yıllık bir zaman geçti geçmedi. Benim üniversiteye geldiğimde bu evler en güzel evlerdi. Şimdi yerinde yeller esiyor. Çam ağaçlarının nasıl kesildiğini göstermiş olalım. Sonra insan teselli aramak için bir tanesi köşede kaldığı için bırakılmış. İğreti imar iskandan izin alabilmek için bir uçağı da kadrajımıza alıyoruz Esenboğa'dan kalkan. Yine bir iki çam kaldığını müşahede ediyoruz. Kenarlarda kaldığı için. yüz yirmi üçüncü Sokak, Güneşevler Mahallesi, Altındağ, Ankara. Büyük ağaçlar kalmış. İşte şekil A'da görüldüğü gibi karşıdaki binalar gibi çok katlı binalar yapılacak. Bakalım süreci takip ediyoruz, ne kadar bir zamanda tamamlanacak. Orada da bir spor sahası vardı. Bir okul yapıldı, ortaokul yapıldı.
Allah akıbetimizi hayır eylesin. Hani ekmeğini taştan çıkaranlar diyoruz ya, şimdi ekmeğini çöpten çıkaranlar var. Tabii çöpün pek çok avcısı var. Bu da onlardan birisi. İşte görüldüğü gibi buraya çok katlı binalar yapılacak. Şimdi bu daireyi satarken müteahhit önü kapanmayacak şeklinde satıyor. Bir bakıyorsun dev gibi on beş yirmi katlı binalar yapılıyor. İnsanlar şaşıp kalıyor. Bunlar da miadını dolduran, bakalım ne zaman bunlar da yıkılacak. Çünkü örnekleri yıkıldı. Bunlar da gün sayıyor. Bakalım bir iki yıl dayanabilecek mi? Dayanacağını zannetmiyorum. Belki yazın buralar da yavaş yavaş yıkılacak, boşaltılacak, tahliye edilecek. beş altı katlar binaların yerine on beş yirmi katlı binaların yapılması an meselesi. Hayırlı akşamlar.